Merhaba, bugün size zorbalık kavramından bahsedeceğim. Zorbalık kavramı 1990'lı yılların sonlarına doğru gündeme gelen sorun alanlarından bir tanesidir. Zorbalık, bir grup veya bir kişinin karşı tarafta bir grup veya bir kişiyi kasıtlı olarak korkutmak, sindirmek veya acı vermek amacıyla yapılan davranışların bütününü içerir. Bir davranışın zorbalık olarak adlandırılabilmesi için 3 kritere ihtiyacımız vardır. Birincisi, kasıtlı olarak zarar verme davranışının bulunması. İkincisi, bu davranışın süreklilik göstermesi. Üçüncüsü ise kişiler arasında güç dengesizliğinin olması. Bu kavramın aktörlerinden bahsetmek gerekirse, birincisi elbette zorba, İkincisi kurban ya da mağdur, üçüncüsü ise izleyici. Yani bu zorbalık davranışı gerçekleşirken etrafta buna şahit olan kişiler. İzleyicilerin davranışları ve tutumları zorbaların davranışlarını sürdürmesinde veya durdurmasında oldukça önemlidir. Şimdi zorbalık türlerinden bahsetmek istiyorum. Fiziksel zorbalık, saçını çekmek, tokat atmak, vurmak gibi fiziksel eylemleri içeren zorbalık türüdür. İkincisi sözel zorbalık, lakap takmak, alay etmek gibi sözel olarak zarar veren davranışları içerir. Üçüncüsü psikolojik ya da duygusal zorbalık dediğimiz görmezden gelmek, alay etmek gibi davranışları içerir. Dördüncüsü ise siber zorbalık. Biliyorsunuz gündemimizde sosyal medya çok fazla var. Sosyal medyada ona üzücü yorumlar yazmak, cep telefonuna uygunsuz veya üzücü mesajlar göndermek gibi davranışları içerir. Zorbalık kavramı ile ilgili ebeveynlere bazı önerilerimiz olacak. Şefkatli ve iletişime açık bir tutum içerisinde olmak çocuğunuza her zaman sizinle konuşurken daha da rahat hissettirecektir. Her gün sohbet edin, onu dinleyin, arkadaşları ve okul hakkında ona sorular sorun. Herhangi bir şekilde zorbalığa dahil olursa, izleyici ya da mağdur ya da zorba pozisyonunda olsa dahi sizinle açık iletişimde olduğu müddetçe bunu anlatmaktan çekinmeyecektir. Çocuğunuza iyi bir örnek olun. Kendi sosyal hayatınızda da her kesimden insanla iletişime geçerken etkili iletişim tekniklerini kullanın. Ve tabii ki de çocuğunuzun buna şahit olmasını sağlayın. Çocuğunuza sağlıklı bir zorbalık karşıtı davranış kazandırın. Hem yapılması gerekenler hem de yapılmaması gerekenler hakkında detaylı bir bilgilendirme verin. Çocuğunuzla beraber sizin bulunmadığınız ortamlar için güvenli insanlar belirleyin. Örneğin spor okulundaki antrenörü veya okuldaki bir öğretmeni. Çocuklar böyle durumlarda yardım için nereye gideceklerini bilmeye ihtiyaç duyarlar.
Eğer çocuğunuzun zorbalıkla karşılaştığını düşünüyorsanız veya şahit olduğunu düşünüyorsanız, ilgili alanların yönetimiyle irtibata geçin. Haber vermek, davranışın önüne geçmek için birinci adımın atılmasını sağlayacaktır. Teşekkürler.